Nahmeduhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel müddessir kum feenzir ve li rabbike fekebbir ve thiyâbeke fetahhir ve rücze fehcur ve la temnun testekthir ve li rabbike fasbir. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun haşimiyyül kerim. Et-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Sadaka Resulullah kemâ kâl. Esselamu aleyküm. Cumanız mübarek olsun. Muharremul Haram ayının son üçte birlik, son on günlük kısmına girdik. Muharrem'in temizleyiciliği, şerefi ve izzeti üstümüze olsun inşallah. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu kutlu günlerin kıymetini bilen kimselerden eylesin. Nimet verdiği, kendini andırdığı şerefli kimselerle hemhal eylesin inşallah. Okuduğum ayet-i kerime Müddessir suresi. Müddessir suresi Alak suresinden sonra, ilk İkra bismi rabbikellezî halak suresinden sonra Resulullah Efendimizin titreyip, Aleyhisselam Hazretlerinin titreyip, üşüyüp, heyecanlanıp, ürperip eve geldi. Hatice annemize dedi ki, üşüyorum, ört beni. O vahyin heyecanıyla, ilk vahyin heyecanıyla üşüyorum beni, ört dediği anda gelen ikinci vahiydir. Kum feenzir. Ya eyyühel müddessir. Ey örtüsüne bürünüp yatan Habibim. Kum feenzir. Kalk, kalk ve inzar et, korkut, uyar.
Uyar insanları, ahaliyi uyar. Feenzir, yanlış yaptıklarını anlat. Bu yanlışta ısrar ederlerse, akıbetlerinin ve ahiretlerinin hayır olmayacağını tebliğ et. Kum, yalnız ilk önce kalk, sen kalk. Sen kalk. İnsanlar uyuyor, yatıyor. İki ayak üstünde yarattığı, yaratmasına rağmen Cenab-ı Zülcelal Hazretleri sürüngen bir hayat sürüyor. Nasıl sürüngen? Yahu yeryüzünün taşına, toprağına aşık olmuş, heves etmiş bir şekilde sürünüyor yerde. Gökten bir şey isteyen insan kalkar, doğrulur, gökyüzüne doğru yüzünü çevirir, elini gökyüzüne kaldırır. Öyle değil mi? Gökyüzünden isteyen, yeryüzünün mülkünü isteyen kimse de yeryüzünden bir şeyler almak için sürünmeye başlar. Toprak mı istersiniz? E isteriz. Değer kazanacak buradaki arsalar. Müteahhide veririz. İmar artışı olur. O nedenle biraz daha bir şeyler yapmamız lazım. E yeryüz, gökyüzünün de mülkü var. Velillahi mulkus semavati vel ard. Yerin ve göğün mülkü Allah'ındır diyor Cenab-ı Allah ayet-i kerimede. Yerin nasıl mülkü varsa göğün de mülkü var. Yeryüzünde nasıl parsel parsel olduysa e, gökyüzünde de var. Orada da nasibin var. Onun için sürünme yeryüzünde. Kum, ayağa kalk. Sen ayağa kalkmakla birlikte yetmez. Feenzir, etrafındakileri de uyar. Uyar ki gökyüzünün mülkünden, nimetinden ayrı kalmasınlar. Yeryüzünde sürüngen hayatı yaşamasınlar. Uykuda geçirmesinler. Rüyada geçmesin ömürleri. Rüyada Mısır'a padişah olsan ne hükmü var? Yeryüzü bir rüya alemi gibi sanki. Resulü Zişan Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri, insanlar dünyada iken uykudadırlar. Ancak ölünce uyanırlar buyurdu. Ölünce uyanırlar. Ölmeden önce de bu uykudan uyanmak gerekir.
Ya eyyühel müddessir kum feenzir ayeti kerimesi buna işarettir. Kalk. E Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine kalk emri verildi de e bize, biz onun ümmetleri, çünkü numune-i timsaldir o. Örnek bir şahsiyet. Onun şahsında bize de bizedir Kur'an-ı Kerim. Onun Efendimiz'e indirilmiş muhteşem bir mucizedir de Efendimiz'in ihtiyacı değil, bize ihtiyaçtır bu. Çünkü Habibullah sıfatını kazanmış kimsenin kitaba ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Kendimizi doğrultmak için kum, ayağa kalkın. Çünkü insanı iki ayak üzerinde yarattı. Yalnız iki insan, yalnız insana. Başı yerde yaratmadı. Bütün mahlukata bakınız, başı yerdedir. Dört ayak üzerine. İnsan iki ayak. Diyor ki iki ayağınız yere bassın da ama başınız yukarıda. Mulkus semavati. Gökyüzünün mülküne bakın. Gökyüzünün mülküne. Gökyüzünün mülkü iman eden insanlar içindir. Ümmeti Muhammed içindir. Allah'ı sevenler içindir. Peygamberi sevenler içindir. Ehlullah'a dost olanlar için. Onun için ayağa kalk ve korkut yeryüzü size bir döşek kılındı diyor ya. E, ne kadar döşekte yatarsın? Ayet-i kerimede. Döşekte ne kadar kalırsın?
Bir gün en fazla.
Çoğunluğu ayakta geçer insanın. Eğer devamlı döşekte kalırsan senden hayır etmez, sadakaya muhtaç duruma düşersin. Döşekte yatıp durma. Gökyüzünün mülkü seni bekliyor. Gökyüzünün mülkü seni bekliyor. Hepimizi bekliyor. Oradaki nasibimizi unutmayalım inşallah.
İnşallah.
Ve Rabbike fekebbir, yalnızca Rabbini tekbir et. Ulula, büyükle. Ve Rabbike ve thiyâbeke fetahhir. Elbiseni de temiz tut. Ve Rabbike fekebbir. Yalnızca Allah'ı yücelt. Ve thiyâbeke fetahhir. Elbiseni de temizle. Burada iki tane mana, yani iki önemli husus var.
Evet.
Bir, iç temizlik, dış temizlik. Arabalardaki gibi. Ferab ve Rabbike, Rabbike fekebbir. Rabbini yücelt. Nefsini değil.
Nefsini değil, bir başkasını değil. Eğer Rabbinin yüceliğini farkında olmaz isen, senin için simsiyahtır. En temiz elbisesi, elbiseyi giysen, üstün başın kir, pas, ter kokusu olsa kim yanaşır sana? O elbiseyi de kirletirsin. Onun için ilk önce nefsini temizle. Fekebbir ve Rabbike fekebbir. Rabbini ulula, yücelt. Kendi nefsini indir aşağıya. Kokmasın için. Ardından da elbiseni temizle. Etrafını temizle. Maddi temizle. Onun için arkadaşlar hem temiz giyineceğiz, hem bulunduğumuz ortamları tertemiz bırakacağız. Mühimdir bu. Erkekler olarak hiç sorsam yatağını toplayan erkek çok yoktur mesela. Niye toplamıyorsunuz? Etraf temizliği bu. E hanım temizlesin. E temizlesin babacığım da sen ondan kuvvetlisin. Yatağını düzelt. Elbiseni temiz tut. Kim temiz olursa o ondan dereceden üstün olur. Temiz olalım. Üstümüzü başımızı temiz tuttuğumuz gibi etrafımızı da temiz tutalım. Yaşadığımız çevreyi de temiz tutalım. İmkan yoksa temizlettirelim. Ayrı mesele de. Fakat yurtlarda kaldığımızda veya talebe evlerinde kaldığımızda şikayet şuydu. Her yer darmadağın. Bilmiyoruz çünkü temizlemeyi. Üstümüzü başımızı giyinmesini de bilmezdik o zaman. O pat çut çut, yine ütüsüz pantolon, boyasız ayakkabı, talebe kişi ya işte. Nasıl talebe yahu? Sen yirmi yaşında adamsın. Evleneyim desem herkes evlenmeye geliyor da bir efendim çıkardığın affedersin çorabını donunu toplayamıyorsun. Temizleyemiyorsun. Burada işte nefsin kötü huyu var. Dağınıklığı sever nefis. Tertemiz olacağız. Bulunduğumuz ortamı, her yeri tertemiz. Temiz gıdalar yiyeceğiz, temiz yaşayacağız. Ama ilk önce de kendi içimizi Allah'ın büyüklüğüne inandıracağız. Allah'ın büyüklüğü demek, onun koyduğu kurallar geçerlidir diyeceğiz.
Onun kuralları geçerlidir. Allah büyüktür deyip ondan sonra ne denk gelirse Allah affeder, büyüklük şanındandır deyip günaha dalmayacağız. Ya Rabbi sen büyüksün, sana isyan etmekten, sana karşı gelmekten yine sana sığınırım diyeceğiz. Ve itaat edeceğiz Allah'a. Böyle büyüklük olur. Dikkat edelim. Ve rucza fahcur. Pisliklerden sakın. Yine bu maddi manevi pislik manasındadır o. Pisliklerden de sakın. Elbiseni temiz tut, pisliklerden de sakın. Tertemiz ol. Temizlik esastır. İkinci inen ayettir bu. Allah'ın, yaratan Rabbinin adıyla okudan sonra ikinci inen kısımdır bu. وَلَا تَمْنَنُ تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ. وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ. Sakın ha, yaptığın iyiliği de başa kalkma. Bir iyilik yaptıysan at denize, unut. Balık bilmezse Halik bilsin de. İyilik yap ama o iyiliği başa kalkma sakın ha. Sakın ha. A, ikinci ayet-i kerime. Ve li rabbike fasbir. Ve Rabbin için sabret. Rabbin için de sabret. Başka bir şey için sabır olmaz zaten. Neden başa kalkma dedim? Neden? Çünkü iyilik yaptığın kimseden bir hıyanetlik veya bir nankörlük bulabileceksin mutlaka. O zaman da diyeceksin ki bak ben sana ne güzellikler yaptım veyahut da ben ona şu iyilikleri yaptım. Deme. Deme. Ayetle sabit bu. Ayetle sabit. Bu okuduğumuz bir buçuk satırlık bir yer. Ama bu bir buçuk satırı uygulayan bile hem bu dünyası mamur olur, hem öbür alemi mamur olur. Allah katında kutlu, Resulullah Efendimiz yanında da makbul bir kul olur. Her şey var içinde. Hem aile ilişkileri, hem sosyal cemiyet ilişkileri, hem toplum içindeki davranışları, hem Cenab-ı Allah'la olan münasebeti, her şey var. Cenab-ı Allah, işte Kur'an'ın mucizeliği böyle bir şey. Bir buçuk satırda öyle bir özet geçmiş ki hiçbir yere eksik bırakmamış. Anlayana Allah bize gereğince amel etmek, bu emirleri uygulamak nasip etsin.
Resulullah Efendimizin adımlarını takip etmek, izini takip etmek nasip etsin. Mescitlerden, dergahlardan, hakkı anmaktan bizi uzak kılmasın inşallah. O kutlu, şerefli gum fe enzir hitabına bizi muhatap ettiği için şükrederiz. Ayağa kalktığımız zamanlar gelsin inşallah. Yeryüzünü adaletle, hakkaniyetle doldurmaya bizi memur etsin Cenab-ı Allah. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil aziz, melikil aziz allame izâ Kur'an Kur'an festemu leh ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam.